Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hazırlıklar başladı. Sıla Yolu iki bin yirmi beş ilk yolculuğum nasip kısmet olursa Ocak ayında arkadaşlar, tarihten belli değil, üç, dört, beş olabilir. Ee, hazırlıklar başladı, planlar, programlar başladı. Genç arkadaşlar soruyor, abi sen çıkmadan evvel nasıl bir hazırlık yapıyorsun? İlk önce arkadaşlar ön önden başlayın. Arabanın motor suyunu, arabanız benzinliyse, mazotluysa e, suyunu, yağsını kontrol edin. Elektrikli ise e, yağsı yoktur. Belki bataryanın suyu vardır ama ona siz bir şey yapmıyorsunuz. E, tekerlekler mühim. Kış ayında gidiyoruz. E, Sofya civarında çok yoğun kar vardı dün. Yollarda kar olabilir. Lastikler kışlık olsun. Ben yeni kışlık aldım. Hayır, yanımda zincir yok. Ee, benim şahsen, ama yanınıza zincir de alırsanız tabii ki daha iyi olur. Frenlerinize bakın. Fren sistemleriniz, frenler iyi mi yoksa değişmesi gerekiyor mu? Arkadaşlar yola çıkmadan evvel tabii ki ben bakın buraya şöyle bir numune koydum. Ee, YouTube yaptığım için onları alıyorum yanıma. Ee, benzin deposunu fulllayacağım. Yanınıza bir lamba alın, ne olur ne olmaz. Yanınıza bol cam suyu alın. Kış aylarında daha da fazla gerekiyor. Ve ben bir yedek lastik aldım arkadaşlar. Ve ondan sonra böyle battaniye gibi bir şey var yanımda, plastik. Herhangi bir şey olursa arabanın altına girmem gerekirse onun üstüne yatabilirim. Üstüm pislenmez. Şimdi ben bu araba yedek lastiğimi arkadaşlar müsaade ederseniz şunun altına bir koymaya çalışayım. Olmazsa, yer olmazsa, hiç denemedim. Daha yeni aldım. Böyle üstünde kalacak, yanına da bir iki çanta. Bütün malzeme zaten bu. Evet. Arkadaşlar bakın böyle güzelce yerleştirdim şimdi. Yedek tekerleğimiz burada. Havası mavası içinde ayarlanmış. Ee, burada arabayı kaldırmak için aletlerim var. Ve yanımda ne olur ne olmaz gene kompresör var. Ve e, Notfalldreieck üçgeni de yanınıza alın. Bunlar çok mühim. Ve arkadaşlar şemsiye, ne olur ne olmaz şemsiye ve yanınıza bir battaniye alın. Şimdi bu da fazlalık oldu. Onu da ben e, bodruma indireyim.
Evet ve yanınıza yanınıza ilk yardım çantası alın. Tarihini kontrol edin. Bunların da tarihleri var. Ve ben e, arkadaşlar iş arabamda yangın söndürme tüpü var. Özel. E, bizim şirket yangın, su, duman üzerine bir şirkette çalıştığım için benim şirket arabamda var. Büyüklüğü de bayağı bir büyük, kaç litre olduğunu bilmiyorum ama o tüpü de ben ne olur ne olmaz yanıma alacağım. Ve bazı ülkeler, dikkat edin, mecburi tutuyor hatta. Ama bana şimdiye kadar senelerden beri giderim bu Sıla yoluna, kimse ne tüp sordu, ne ilk yardım çantası sordu, ne bir şey sordu. Sordukları, arkadaşlar bir de kendimi göstereyim bir dakika. Uf, soğuk soğuk, hava soğuk. İçerisi de soğuk. Şimdi arkamdaki kapıyı kapattım. Arkadaşlar yanınıza alacağınız yola çıkmadan evvel. Bakın tekrar söylüyorum. Ya pasaport olacak veyahut da A B ülkelerinden kimlik geçerli. A B ülkelerinden, A B ülkelerinde e, pasaportunuz varsa kimlikle gidebilirsiniz. A B ülkeleri kimliğiniz yoksa muhakkak Türk pasaportu ve tarihine de dikkat edin. Yani e, bir ay izine gidecekseniz tam bir aylık süresi olmasın. Allah muhafaza başınıza bir şey gelirse e, geri dönemezsiniz. Yani zorluk çekersiniz. En azından bir altı ay geçerli olursa iyi olur tabii ki, bunu da konsoloslar böyle söylüyor. Evet, pasaport veya kimlik, ehliyet. Bu arabayı kullanabilmek için ehliyet lazım. Bu araba benim üzerime, arabanın ruhsatı yanımda, araba ruhsatı ve arkadaşlar araba hanımınızın üzerine ise, şirket arabasıysa, arkadaşın arabasıysa muhakkak ve e, araba için vekaletname almanız lazım. Almanya gibi bir ülkede A D A K'ta yapılıyor. İsviçre'de kolaylık çıkmış, internetten indirebiliyorsunuz vekaletnameyi ve karşılıklı imzalayıp pasaportların kopyasından arkadaşlar yola çıkın. Yani arabanın sahibinin de pasaportunun fotokopisini yanınıza alın. Bunun yanında ne lazım? Tekrar söylüyorum. Arabanın sigortası. Araba sigortasına dikkat edin. Bazı sigortalar Türkiye'de Asya bölgesinde geçerli. Köprüden, Çanakkale Köprüsü'nden mesela Türkiye Asya tarafına geçtiğiniz zaman geçerli değil. Ve Bunun için de sınırda isterseniz sigorta yaptırabilirsiniz. Almanya'da yeni sigortalar çıktı. Asya bölgesini de sigortalıyorlar. Bu konu üzerinde herhangi bir sorunuz olursa Almanya'dan Hüseyin Şahin sizin sigortacınız. Bu videonun altında da telefon numarası var. Onunla itibara geçip sorabilirsiniz ve size sigorta da yapabilir. Arkadaşlar ne kaldı? Tekrarlıyoruz. Pasaport veya kimlik, ehliyet, araba ruhsatı veya vekaletname, sigorta. Dediğim gibi yanınıza bir lamba alın, bir battaniye alın, şemsiye alın. Ee, uzun yola gideceksiniz. Ee, herhangi bir şey olabilir. İlk yardım için arkadaşlar şimdi insanlar çeşit türlü. Bazıları e, Adak'tan sigortaları, bazıları İsviçre Touring Club'dan e, eti e, sigortası yaptırmış. E, çeşit türlü sigortalar var. Hatta Facebook'ta da e, çeşitli sayfalar var. Ne düştü ya, bakarım sonra. E, size yardımcı oluyorlar. Yani en kötü durumda en kötü durumda şimdi benim arabada burada camda yazmıyor. E, arabanın kendi markasının ilk yardım numarası var. Burada yazmıyor bu arabanın ama kağıtlarda yazar. En zor en zor durumda oradan Almanya numarasını Almanca bilen ararsanız, Hollanda'dan çıktıysanız Hollanda bilen numarayı ararsanız size arabanın markası da yardımcı olabilir. Yani bu konuda korkmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, söylenecek şeyler söylendi zannederim. Şimdi Murat Bozdoğan e, günleri tabii ki iple çekiyor. Bu arabayla yola çıkabilsin diye. Ve arkadaşlar hepinizi bekliyorum. E, elimden geldiği kadar size çekimler yapıp bilhassa Romanya'yı gidişli gelişli göstermek istiyorum. E, bu sabah karar aldım kendi kendime, yorumlar geldi, çok geldi. E, dendi ki dönüşte de dönersen Romanya'dan iyi olur. Onun için giderken başka bir güzergah kullanacağım Romanya üzeri. Dönüşte de başka bir güzergah kullanacağım Romanya üzeri. Şimdi siz takipte kalın, keyfinize bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz, videolarım size yardımcı oluyorsa, bilgileniyorsanız bana bir like verirseniz sevinirim. Abone olursanız daha da çok sevinirim, gurur duyarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Tatilde çıkmış arkadaşlara hayırlı tatiller, bol dinlenme, dinlenmeler olsun diyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.